Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili oya sever takipçilerimiz. Cenk Yazma'nın şahane bir yazmasıyla bugünkü videomuzla karşınızdayım. Yazmamızı gördü, görüyorsunuz. Harika, çok beğendim gerçekten. Çok elit, çok kalite bir desen ve renk. Ee, tabii diğer renkleri de çok güzel bu yazmamızın ve bu yazmaya ben yakışabileceğini düşündüğüm, umduğum bir oya tasarladım. Sizlerle birlikte şimdi oyayı yapacağız. Ee, önce ipliklerini e, tanıtacağım size. Altın Başak'la çalıştım tamamını ve e, videoya da geçmeden önce e, mutlaka kanalımıza abone olmayı ve kanalımızı paylaşmayı, e, sağ üst e, tarafta zil butonu var arkadaşlar. Tüm videoları da işaretlemeyi unutmayalım. Videonun sonunda da lütfen beğeni ve yorumlarınızı rica ediyorum. Evet. Şimdi bakalım efendim. Evet. Zürafamızı nefti yeşille çalıştım. Farklılık olsun diye. beş yüz seksen bir koyu nefti yeşille çim çalıştım. Çok değişik bir çim göreceksiniz şimdi. Ee, çiçeklerimizin orta göbeğini dokuz yüz on bir çok güzel bir fil dişi altın başak. Yaprakları seksen dokuz güzel bir mat bordo açık ve çiçeğimizin harelerini de yani kontürlerini de üç yüz elli altı açık nefti yeşil ile çalıştım. Şimdi oyamızı bir görelim. Evet, bunun daha önce e, Reels videosunu paylaştık. Şöyle göstereyim. Çok beğenildi. Daha yeni paylaşıldı daha doğrusu. Bir de videosunu YouTube'a koyalım istedik sizin isteğiniz üzerine. Ee, nasıl yapıldı, nasıl edildi falan çok farklı bir yapım aşaması var. Kolay gibi gözüküyor ama birazcık farklılıkları var. Evet, şimdi hadi bakalım buyuralım. Birazcık çim yapalım önce. Sonra çiçeğe geçeriz. Çiçeğimizin yerini zaten boş bıraktım gördüğünüz üzere. Biraz yakınlaştırayım. Boş bıraktım. Çimler arasında bakın çimlerimiz çok dolu dolu.
Evet. Devam ederken ne yapıyorduk? Kaldığımız yerde e, düğümün arka tarafına gideceğimiz yön. Soldan sağa doğru oyayı ben yapıyorum. Ön yüzden. E, geriye doğru gitmiyorum. Bazı arkadaşlarımız sağdan sola doğru gidiyor arkadaşlar. Hem zürafayı hem oyayı. Ben o tarz çalışmıyorum. Evet, gideceğimiz yönde düğümün arkasından, aynı yerden düğümün arkasından ipliğimizi ekliyoruz. Evet, bu şekil ve iyice sıkıştırıyoruz. Ne yapacağız şimdi? Aynı yere gözemeli kirpik yapıyoruz. Hafif uzunca ve şimdi ben çalışayım, sizler sessizce izleyin. Buraya boş bir dal. Buraya gözemeli. Bu şekil olacak. Şimdi e, bunun içerisine üç tane gözemeli kirpik yapıyoruz. üç tane olacak arkadaşlar. Bazen gürültüler gelebilir. E, stüdyonun alt katında üretimimiz var. Oradan sesler gelebiliyor. Nedir bu falan diye düşünen arkadaşlarımıza ses geliyorsa şayet söylemek istedim.
Evet, şimdi aşağıya iniş ipliğimiz var. Ee, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beşinciye iniyoruz. İniş ipliğimizi kesmeyeceğiz. Bol da yapmayalım. Dar da yapmayalım. Kasılmasın. Evet. Böyle başlıyoruz arkadaşlar ve böyle devam ediyor. İstediğiniz aralıklarda yapabilirsiniz ama ben işlemi burada durdurmak istiyorum. Size örnek çalışmadır bu çünkü. Çiçeğimize geçelim bir an önce. <clears throat> Evet. Çiçeğimizi kemik rengi ipliğimizle sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halka. Önden arkaya. İpliğin ucunu serçe parmağımızla yüzük parmağımız arasında alıyoruz. İpliğin ucu dışarıda kalıyor. Tutuşlar çok önemli. Ve içeriden geliyor, işaret parmağımıza sarıyoruz arkaya. Ve bu halkanın içerisine beş tane gözenek, ipliği bırakmıyoruz. beş tane gözenek yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Çekiyoruz. Sağdan sola kirpikler bize doğru yatırıyoruz ve ilk kirpikle başlıyoruz. Sıradan devam ediyoruz. Tam boşluktan alalım. Gözenekleri alıyoruz. Hepsini sırayla. Sürekli çeviriyoruz gördüğümüz gibi. Aşağıya ve son gözeneğimizi yaparak şöyle cici bir pul gibi çiçek ortası çıkacak ortaya. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Gözenek yapmadan bir geçiş yapıyoruz.
Üç tane gözenek yapıyoruz her birine. Buna geçiyoruz. Geçişlerimiz düz. iki ve üç. Her birine üçer tane. Çiçeğimizin ortası daha farklı duruyor arkadaşlar. Şimdi yaparken anlayacaksınız onu yakından. Ve mühürlüyoruz. Diğerinin yerine gelerek mühürleme yapıyoruz. Böyle rengarenk çiçekler yaparak da oyalar çalışabilirsiniz mesela. Evet. Şimdi mat bordomuzu aldık. Yerinden, yerinden iğne oyası düğümümüzü atıyoruz. Bu başlangıç ipliğimizi alıyoruz. Bu çok önemli. Buraya iyi dikkat edin. Şimdi burayı dörtlüyoruz. Dört gözeneğe çıkaracağız. Yani mat bordo ile arttırma yapıyoruz.
Şimdi eksiltiyoruz. Arttırmayı bıraktık. Yani yaprağımız üç, dört, üç, iki, bir olarak devam ediyor ve bitiyor. Şimdi yapraklarımıza eğer yaptığımız işe kontür geçeceksek kenarlarından başka renkten kontür geçeceksek, mesela bakın şöyle açık nefti yeşille kontür geçtim. Şimdi rengini biraz daha açsam mı? Evet. Bir de böyle bakalım. Daha bir, daha bir parlak. Evet, kontür geçeceksek arkadaşlar mutlaka şurayı bir gözenekte bırakalım. En tepeyi bir gözenekte. üç, dört, üç, iki, birde bırakalım. Yani iplik gelip bu tepede ipliği kesmeyelim. Sıfırlamaktır o. Evet, şimdi bakın bitmişi böyle. Yaprakları ben bitireceğim. Kenar kontür çevirmeyi öğretmiştim daha evvel. O kontürü de çekelim ve bitmiş halini e, ile sizin karşınıza geleyim. Sizler de aynı yapın. Sonra da çiçeğimizi monte edip videomuzu bitirelim. Hadi bakalım. Evet. Ben bitirdim. Böyle göbeğindeki iplikle şimdi monte edeceğiz. Çok tatlı değil mi? Bakın yazmaya da şöyle bakalım desenlerimize. Çok yakıştı. Evet. Bu yazmadan mutlaka edinin arkadaşlar. Şu desenin güzelliğine bakar mısınız? Nakış gibi, harika. Türk işi deseni gibi, buna bayıldım ben. Ee, şimdi tığımızı elimize alıyoruz. Tam ortadan. Şimdi çimler arasındaki aralıkları siz ayarlayabilirsiniz.
Çiçeğimizin büyüklüğüne göre çiçeğimiz çimlerin üzerine binmemeli. Yani yaprak uçları binmemeli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Başlangıç ve bitiş olarak on dört gözenek var arkadaşlar. Boş olarak on iki. Ortadan alıyoruz. Tam ortadan alalım. İpliğimizi de alalım. Şöyle yapalım. Köklü olmadığı için bu şekil ekleme yapabiliriz. Tekrar burayı alıyoruz. Yanındaki gözenekten ve şuraya bir tığ daha alıyoruz ve içinden geçiyoruz. Evet. Şöyle bakalım. Arkayı da arzu ederseniz çakmakla sabitleyebilirsiniz. Ama zaten zincir çekerek iki defa da onu sabitledik. Evet, ütüyle de farklılaşacaktır arkadaşlar. Şöyle yapalım. Nasıl gözüküyor? Çok tatlı değil mi? Şimdi yazmamızı da bir göstermek istiyorum size. Evet, modelimiz tükenmeden mutlaka almalısınız. İster oya yapın, ister desenleri çıkararak. Onun bir işlemi var ama şimdi anlatamam buradan. O işlemi hallettikten sonra örtülerinize aplik yapabilirsiniz, giydiğiniz elbiselere, ceketlerinize. Yani yazmaları sadece oya için düşünmeyin arkadaşlar. Eğer çıkabilecek e, desenlerimiz varsa, ki Cenk Yazma bu anlamda gerçekten çok başarılı, e, o aplike yapabilirsiniz. Yani evet, tabii oyalarımızla da şahane. Evet, ben yine sözü uzatıyorum. <clears throat> Şöyle yapalım ve kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, umarım beğendiniz. Ee, ben yakıştırdım ve sizlere de değişik teknikte bir çiçek göstermiş oldum. Yoksa bu yazmaya bir sürü örnek uyarlanabilir gördüğünüz gibi. Ee, evet, bu yazmalarımızı nereden alıyorduk? Cenk Yazma, Instagram, Cenk Yazma, Facebook, benim yazmam nokta com internet sitelerimizden ulaşabilir. Diğer renklerini görebilir. Oyalarımızın da görsellerini e, görebilirsiniz. Ama önce tabii sayfaları takip almanız gerekiyor. E, Reels videolarımızı lütfen unutmayalım. Oralara da beğenilerimizi ve yorumlarımızı lütfen lütfen yapalım ve pay-, hikayelerimizi de paylaşalım arkadaşlar. Ee, Benim Yazmam YouTube kanalında da ben Nermin sizlere fikir vermeye devam edeceğim. Ee, Cenk Yazma'ya teşekkür ederim ve Benim Yazmam adına da tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.